İslam ahlakı, takvayı temel alarak bireylerin doğru ve faydalı davranışlar sergilemesini amaçlayan bir değerler sistemidir. Gayesi, insanın hayır yönündeki davranışları tercih etmesini, şer olanlardan kaçınmasını sağlamaktır. İslam ahlakının temel kavramları, iyi kötü, fazilet rezilet, ifrat tefrit ve itidal ile edep yer alır. Kur'an, adalet, dürüstlük, merhamet gibi güzel ahlak özelliklerini övüp bunlara uymayı emreder. Müslümanlar, H.Z. Peygamber'in hayatını örnek alarak ahlaki davranışları benimserler. Ahlak ve terbiye, bireyin tutum ve davranışlarını şekillendirir. Aile, okul ve toplum kaynaklarıyla kazanılır. İnsanlara karşı olan vazifeleri, adalet, sevgi, saygı, yardımlaşma ve dürüstlük olarak sıralanabilir. Yasaklanan kötü davranışlar arasında hırsızlık, yalan, gıybet ve öldürmek bulunur. Sonuç olarak, İslam ahlakı, takva, fazilet ve güzel davranışlarla bireyleri yönlendirir.